Ben teşekkür ederim.
Oldu.
İyi akşamlar diliyorum size.
Oldu. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler. Ee, evet, Nilgün Hanım Datça'dan öğretmen e, hocamız.
Artık şimdi Nilgün Hanım'ın bize artık Datça'dan badem göndermesi <laughs> lazım.
Evet. Badem isteriz kendisinden.
Datça bademi dünyanın en iyi bademlerindendir.
İnşallah.
En iyi bademlerindendir. Evet, biz de buradan selamlarımızı, saygılarımızı sunalım. Allah şifalarını ihsan etsin. Şimdi aslında olayı çok güzel özetledi. Yani sağ olsun Nilgün Hanım. Yani bir hasta düşünün, tamam. Acil gidiyor, sıkıntısı var, anjiyo yapılıyor, stent takılıyor. Ama takılan stentlerin istatistik olarak yüzde kırkı ilk altı ayda tıkanıyor.
Evet.
Yani o zaman yapılacak şey stenti takın. Ama bundan sonra artık kapalı geri kalan bütün damarların açılması ve stentin açılmasını veya kapanmasını engelleyin. Bu bir.
Evet.
İkincisi, bizim ifadelerimizi sağ olsun seyretmiş herhalde. Yani ömür boyu ilaç tabii ki olmaz ya. Yani bu dünyaya bir çile çekmeye gelmedik ki. Haşa, Allah Teala da bize zulmetmek için yaratmadı. Dedi ki ben delisi hastalık vereceğim. İmtihandır. Şifasını arayın, bulun. Şifasını arayıp bulmada da biz doktorları ve eczacıları vesile kıldı. Nasıl yağmur yağdırırken bulut vesile ise e, doktorlar da hastalığın şifa bulmasında, maddi hastalıkların şifa bulmasında vesile olmak zorunda.
Evet.
Nilgün Hanım Efendi, yani mutlaka diyeceklerdir ki işte birisi tuttu, kiraladı, üç beş kuruş para verdiler ve çıkarttılar. Televizyonlarda bunları reklam yaptırdılar. Bakın yani bir doktorun yaptığı iş öyle enteresan bir iştir ki Allah katında da vebali olan bir iştir. Siz doğruyu söyleyeceksiniz. Ya doğruyu söylemediniz, bunun ne hesabını verebilirsiniz, ne ahirette vebalini verebilirsiniz. Ben buradan duyuru yaptım. Çok fazla duyuru yaptım. Diyorum ki ben bu işi biliyorum. Yani ben damar nasıl açılır biliyorum.
Evet.
Ben hastalıkların nasıl şifa bulacağını biliyorum. Herkesin bir ilmi var. Bizim kameraman İsa ile Yakup. Mübareklerin isimleri de çok güzel isimler. Bunlar çekimin nasıl yapılacağını biliyorlar. Değil mi? İşte görevleri o.
Görevleri o.
E çok beceremez de bizim Kerim şey biliyor, yönetmenliği <laughs> biliyor.
İşlerini biliyorlar.
Ama kardeşim ben de bu tıbbı biliyorum, insanı biliyorum. İnsanın zübde-i kainat olduğunu ve hastalıkların neden kaynaklandığını biliyorum. Nasıl şifa bulacağını da biliyorum. Ha, herkesin bir ilmi vardır. Bu ilmi de Allah bize lütfetti. Biraz önce Nilgün Hanımefendi dedi ki işte sayıları çoğalsın.
Evet. Öyle güzel bir dua etti.
E tabii ki e tabii sayıları çoğalırsa herkes rahat eder. Şimdi bakın biraz önce bu Ferizli'deki Zeynep Hanım.
Yani bir ızdırap çeken insan düşünün on sene boyunca. Bir de ayağa kalkmış, gülücükler dağıtan bir insan düşünün.
Evet. Ümitsizlik içerisinde neredeyse yaşamının sona ermesini bekleyen bir insandan şimdi artık gülücükler dağıtan bir insana dönüşmüş. Yani yüz seksen derece bir fark oluşmuş.
Ya doğrusu da doğrusu da budur zaten. Bakın yani doktorlukta hem ahirette cennet hem cehennem ikisi de kolay <laughs> kazanılır. Ya Allah korusun.
Evet.
Biz cenneti kazananlardan olmak zorundayız. Niye?
İnşallah.
Hastalara doğruyu söyleyeceğiz. Hasta şifası bulacak. Ondan sonra oturacak bize. Hocam Allah razı olsun senden. Bak biz şifamızı bulduk. Benim karım yürüyemiyordu. on sene, on bir sene yatakta yatıyordu. E şimdi ayağa kalktı. E şimdi bunun duasını siz hiçbir şeyle ne mukayese edebilirsiniz? Hiçbir şeyle yani şey yapamazsınız. Onu anlatamazsınız. Bunlar son son derece önemli şeyler.
Evet, o tarif edilmesi mümkün olmayan bir duygu.
İşte sağ olsun <laughs> diyor ki kırmızı halı. Artık kırmızı halıyı da kabul etmiyoruz. Bize farklı bir halı verirlerse kabul ederiz. İşin latifesi bu ama şimdi bizden niye bu araştırmacı gazeteciler niye bahsetmiyorlar? Hepsi hastaların gerçek olduğunu, hastaların şifa bulduğunu görüyor. Nereden görüyor? Sokaktaki insandan görüyor. Nereden? Komşusundan. Nereden? Annesinden, babasından görüyor.
Evet.
Bana soruşturma açmak için gelmiş, benden ifade alan tabip odasındaki arkadaş, bizim Ahmet Bey'le gittik, ifade verdik. Dedik ki, niye? İfade verme sebebimiz de şu, insanları tıptan soğutuyormuşuz. İfadeyi verdik, bir buçuk saat neyse konuştuk. Arkasından tamam dedi hocam dedi, ifade bitti. Ya dedi, bizim dedi kayınvalidem dedi, şah damarları dedi, tıka, tıkalı.
Tıkalı ne yapmak lazım?
Yani böyle bir şey olur mu ya? Bakın önemli olan şey, yani bu ülkedeki insanların şifa bulmasıysa, yani bundan başta Cumhurbaşkanı ve Başbakan ve Sağlık Bakanı olmak üzere herkes sorumludur. Hastalardan da sorumludur. Tedavi olanlardan da sorumludur. Tedavi engelleyenlerden de sorumludur. Ben diyorum ki ben tedavi biliyorum. Başarı çok büyük hastaneler yapmak değil ki. üç bin kişilik, beş bin kişilik hastaneler yapmak, sağlık şeyleri, kuruluşlar kurmak değil ki.
Keşke hiç ihtiyaç olmasa.
Mesele başarı, o hastanelerin kapatılması.
Evet.
Şunu dese Sağlık Bakanı, kardeşim veya Başbakan, biz geldik, beş yüz tane hastanemiz vardı, bin tane hastanemiz vardı. Biz bunu üç yüze indirdik ya.
Artık gerekmiyor.
Niye? Evet, çünkü halkımız artık hasta olmuyor. Ha, bunu dediği anda çok büyük bir başarı.